Venüs Aslan'da bence çok hareketli ilişkiler başlıyor aslında o yönden.
Ay ne zaman ne zaman?
<laughs> Şimdi Venüs Yengeç'teydi.
<laughs> Sıkıldık. Ay ne zaman ne zaman?
<laughs> Yengeç'teydi. Hepimiz aslında güvende hissettiğimiz yerden tek tek ayrıldık. Çoğu ilişkiler bu dönemde bitti.
Hı hı. Bitti.
Merkür de retroydu. Şimdi Venüs Aslan Burcu'nda olduğu zaman aşkı da sever, parayı çok sever, şatafatı ve gösterişi sever. Dolayısıyla ben buraya şey diyorum, kraliçe yerleşimi diyorum, kral ve kraliçe yerleşimi diyorum. Çünkü çok sahiplenilmek isteriz, gurur isteriz, görünmek isteriz. Şimdi Venüs'ün Aslan'a geçmesiyle beraber yani kimin elini kimin cebinde olacaktır kesinlikle bu net ama <laughs> çok acayip böyle pik yapan ilişkiler başlayacaktır. Yani kendimizi çok iyi hissettiğimiz, mutlu hissettiğimiz, sevildiğimizi hissettiğimiz. Çünkü yengeçteyken kurban psikolojisi var. İşte beni sevmiyor ki, ben değersiz hissediyorum ki, ki ki'ler o hiç bitmez.
Zaten yengeç evlerden ıraksın ya.
<laughs> Geçen yayında biliyorsunuz <laughs> en kaotik burçları olarak sıraladığımda çok linç yemiştim.
Ay.
<laughs>